Fat boy, shut shield, rock them J things.
Hadi sana oğlum.
Ahmet benim olmam için senin daha, seninki daha iyi.
Tamam, Ahmet'i diyorum zaten.
Ahmet.
Hadi. Helal.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz P U B G Mobile videosundan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün bir dakika şöyle sesi kapatalım. Bugün Kadir ve Ahmet'le iki iki yaptık. Benle Sait, onlar ikisi. Tabii daha yeni uyandım. Oynayamadım fazla ama çocuklar çok sağlam oynuyor. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakayım.
Sezar hazır mısın yeğenim?
Kanka hazırım da
The blue team has scored for the first time!
Hı?
bilemiyorum yani. Düşün ge- geçen oyun var ya, bir tane quick atmadım ha.
Ahmet.
Hep normal vurdum.
Expired!
<laughs> Beni vurduktan sonra çok komik oldu lan çocuk.
Clear!
<laughs> Kardeş seni kimse
Cover me!
Ee,
vuramaz. Seni kimseye yar etmem.
ne oldu lan o kadar?
Dead!
Ay kaçamadım.
Ana.
Kanka niye vurmuyorsun adama? Niye bekliyorsun?
Vuruyorum da değmiyor kanka. Sen ölmeni bekledim de ölmedin. Allah Allah. Kanka adam Ahmet'in amacı beni öldürmek değil ki, amacı benim vuramamam. Bana sıkmıyor.
Ay! Kanka Ahmet'in canı yoktu var ya, tava atacaktım ona ya. Ulan ben sana vuruyorum, nasıl Kadir'e değiyor?
Oha. Aman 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 nerelere geldik, daha demin evdeydik.
Expired!
Helal kanka.
Hadi. Kadir.
Hadi be. Adam sekiz x oynuyor ya.
Reloading!
Manyağa bakar mısın? sekiz x ne oğlum? Psikopat mısın bu?
Ay vuramadım.
Yok ben vuramıyorum şu an kanka.
Vuramadım.
Bende bir sıkıntı oldu bu oyun. Bende bir sıkıntı var.
Target down!
Ya kayamadım.
Bir
Allah
Ahmet nerede?
yerden bir şeyler alıyor habire.
Allah.
Sanki çok ihtiyaç falan var böyle.
İlginç. Helal. Kardeş sen de bu oyun artık Sezar.
<laughs> Ya tava atacak zannettim de. Atmadı.
Bakar mısın? Abo. Bize bir şey oldu. Bize ne oldu?
Ya kanka e, Ahmet'in canı hiç yok ha. Sıfır canı.
Kanka ben vuramıyorum bu arada.
Kanka ben ısınamadım ki daha.
Ben vuruyorum şu an.
Var ya bir ısınsam çok güzel şeyler yapacağım da.
Bak tavasına değdi ya. Delireceğim abi. Bak değmiyor. Allah Allah.
Bak ilk ben vurdum ha. Vallahi ilk ben vurdum ya. Kan çıktı, ondan sonra ben düştüm. Bak yine vurdum Ahmet'e. Oğlum siz yelek melek mi alıyorsunuz lan?
Yok.
Yo.
Ne alaka abi?
Niye hiçbir zaman ben teke düşüremiyorum sizi?
Biz de sizi düşüremiyoruz ki.
Ben de tek yemiyorum. Siz de yemiyorsunuz.
Ben yöre git teke düşüremiyorlarmış. İki tane tutuyorsunuz.
Eşit abi, hayır bize de vuramıyoruz. İki tane vuruyoruz ki.
Kanka adam... La bir yürü git. Ne zaman karşıma çıksan tekte ölüyorum. Ne sallıyorsun? Şimdi ki biz Kar doksan sekiz kullanıyoruz diye böyle.
Yo. Ben kar doksan sekiz kullanıyorum da.
Hmm.
Headshot deyince normal tek yiyorsun zaten abi.
Ya öyle de Kar doksan sekiz de tek atıyor. <laughs> Arada böyle şey oluyor.
Bilmiyorum ben hep iki vuruş
Bak çocuk bana tek attı, ben ona tek atmadım mesela. Görüyor musun?
Doğru. Burada doğru.
Ahmet diyor ki yok işte siz de tek yemiyorsunuz.
Burada doğru. Burada doğru.
Önce ben vuruyorum zaten. Bu Ahmet tek yemiyor kanka. Bu Kadir tek yiyor da Ahmet tek yemiyor. Bak tavasına değdi ha.
Expired!
Ben tek yemiyorum yani.
Hmm.
Bir dakika. Yok yelek mi alıyor? Ben onu anlamadım ya.
Abi ekran.
Enemy down!
Aa vuramadım.
Ufaktan bir açıldım ama çok değil. Çok değil.
Bak abi mesela aynı şekil.
Helal. Güzel. En son normal atak da artık da. Kardeş M yirmi dört oyunu oyna M yirmi üç sürdü.
Ay.
The red team is in the lead.
Arka arka. Arkan geldi Sezar.
<laughs> Zıpladım, tutturamadım.
Lan öldüm Sezar.
Clear!
Tamam gitti kanka. Aa kaçamadım. Helal.
Evet, tamam bir kendimize geldik ya. Bir kendimize geldik çok şükür.
Half of the match is
Burada.
<laughs>
over, and the red team is in the
Öldürdü mü? Burada
Öldürdüm öldürdüm.
lead.
kanka. Tava alıyor ya manyak çocuk. İşte.
Helal.
Kadir ne yapıyor lan?
Mermisi çok çabuk bitiyor ya.
Kadir oyunda mı?
Cover me!
Yok Kadir
Hadi be. Oraya geçseydim var ya güzel olurdu da. Ne alemdesin kanka?
Ay.
No mercy!
Buradayım kanka.
Bravo. Ahmet herhalde oyundan diyor ki Kadir sen çıkma diyor.
Yok Kadir şu an düştü nedense.
Senin de işine geldi. <laughs> Kadir oyundan mı çıktı?
Bilmiyorum ki abi.
Helal sende.
Ay.
Helal.
Ay.
La Kadir base'de mi?
Ahmet.
Base'de abi.
Çok sabit durmuyor ki küçük zaman.
Oha ya. Yeter lan artık.
Yedim bir tane ki.
<laughs> Helal sana kanka.
Normalde iki ve bir daha avantajlı da bu oyunda.
Aynen aynen, o yüzden diyorum ya. O bizden iki tane, biz ondan bir tane vuruyoruz mesela.
Hmm. Biz de gene avantaj kullanırız da bir şekilde ama.
Bak vurdum yine ölmedi. Çok güzel.
E canım gitmedi ki, canım gitti mi? Yok gitmiş. Ben fark etmiyorum hiç canım gidiyor mu gitmiyor mu.
Aa gitmiş.
Çık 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 çık.
E Ahmet rushlamayı düşünüyor musun? Base'de mi tutacaksın?
Dead!
E, tekim abi alanda.
Abi sen öyle.
Helal sana Ahmet.
Adam gelmiyor.
Oğlum böyle bir saçmalık mı var ya? Adam tek kill kasamıyoruz ki biz bundan.
Reloading!
Aa ya.
Kadir ne yapıyorsun? İyi misin?
Kanka dışarıda bir şey oldu da geldim. Ahmet benim olmamışım senin, daha, senin için daha iyi.
He, boş boş niye bahane yaratıyorsun ki?
Neyi bahane edeceğim?
Ahmet'e diyor ya.
Tamam Ahmet'e diyorum zaten.
Ahmet işte daha iyi değil mi abi?
Ahmet bizden iki tane vuruyor, biz ondan bir tane alıyoruz. Öyle bir saçmalık mı var?
Ben base'deyim, Ahmet yapıştır.
E, iki tane vuramazsan takım oyunu yaparsanız daha o zaman avantajınız var yani.
Yo, istediğin kadar takım oyunu yap. Sen her türlü alacaksın bizden bir tane. Ya o kadar kolsuz birisi değilsin ki. Ya yine giderim var ya, birazcık adam vurayım. Ahmetciğim. Ay oha Kadir ama oha cana bakar mısın? Sıfır sıfır. Bir bile değil ha, sıfır.
Ya lanet ping ya. Lanet ping.
Pink?
Come on.
<laughs>
Aa ya.
Kadir reload atıyorum ya.
Allah ulan Sezar çıkamadım oradan, çıksam vururdum onu.
Ya kanka.
Kanka beraber oyuncu var ya, alıyoruz ha. Tabii şu an aldık.
Tabii ya. Gaza geldiler.
Ağlıyoruz ya. Ama ağlıyoruz ha. Eee skor ne oldu?
Eee, hmm.
Yani başarılı şu an.
Ha bak şimdi pink abi, pink pink pink.
Yok.
Ya lanet olsun. Çok yanlış yerden çıktım ya.
Ölmedin mi cidden abi sen?
Abi sonuç belli işte ya Sait abi ya.
Great! You're about to win!
Ne uğraşıyoruz ki?
The red team doesn't have a lot of time left.
Niye alıyorsun Kadir şimdi? Yakışıyor mu sana bu?
La adamın canı yok ya, yumruk attım da ölmedi. Kanka canı yok ha Kadir'in. Bir tane böyle dipçikle kafasına vursana.
Fullledim ya kendime.
Kadir çekil. Kadir çekil. Kadir.
Kanka fırlar şimdi.
Kanka çık.
Hmm.
Ya. Yukarı çıktım yani.
Target down!
<laughs> Bak yine kan çıktı, ben öldüm ya. Oyunda mı bir saçmalık var?
Hadi otuz altı otuz altı Sezar.
Dead!
Helal. Kadir'i vurduysan aldık oyunu.
Kanka yedi galiba.
Kadir'i vurduysan aldın oyunu.
Daha vuramadım. Oğlum. Ama hiç vurmayacağım anlamına gelmez kardeş. Bir tane yedi. Can yok.
Kadir ya.
Kanka son it. Kadir geçmiş olsun. <laughs>
Gelin bari tam bitsin.
Bir tane yedek Sezar.
Hadi ya Ahmet comeback. Hadi.
Abi.
Oo, aynen.
Evet.
<laughs>
Güzeldi, güzeldi, iyiydi.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada Nimo T V'de her akşam altı dokuzda yayındayız arkadaşlar. Kaçırmayın.